Merhaba arkadaşlar, Mart ayı genel açılımınız için buradayız. Gün içerisinde Mart ayı zen açılımınızı da paylaşıyor olacağım. Gözünüzden kaçmasını istemediğim için belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımızın Mart ayı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şimdi o, önce belirleyici enerji alacağız. Sol taraf geçtiğimiz döngüde kalan enerjiler, sağ taraf önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjileri temsil ediyor olacak bilmeyenler için. Bu belirleyici enerjimiz. <clears throat> Evet. Çok gönüllü kartlar. Bakalım şimdi. Güzel enerjiler var burada. Evet, şey, kusura bakmayın, algılamaya çalışıyorum bir taraftan çünkü e, gözüm uzağı görmüyor ve e, İngilizce bir set bu. Şunlar önümüzdeki süreçte açığa çıkan harika enerjiler. Boğa burcu Mart. Aslında bu kadar çok enerji almak istemesem de bakar mısınız, ben almak istemiyorum dedikçe tamam. Haberler güzel canlar. Haberler güzel. Şun yani o oradan e, bariz bir şekilde çıkmak istedi ve o çok güzel bir enerji. Her şey yolunda. Şimdi yalnız <clears throat> bir enerji kartı da alalım, ondan sonra devam edelim. Şu Boğa burcu Mart ayı enerjisini sevgiyle talep ediyorum. Şöyle yapalım. Zaten Ay Tanrıçası e, Azize kartıyla hemen hemen aynı. Evet, şimdi buna böyle çift göründüğüne bakmayın. Evet, bazılarınız aşk vesaire ile ilgili bir beklentisi varsa olabilir. Ama bu kart şefkatli bağlantılar dediğimizde herhangi bir kategoride sağlıklı ilişkiler, e, sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge enerjisini paylaşabileceğiniz güzel insanlar. Bu iş ortağı şeklinde de açığa çıkabilir. Dost biçiminde de açığa çıkabilir. Müşteri, danışan, öğrenci, işte izleyici, dinleyici vesaire, yani topluluğunuz her neyse o şekilde de açığa çıkabilir. Şimdi bu grubun sahibi dostlarımız bir dönüşüm döngüsünde, fakat yani biraz zorlanıyor olabilirsiniz bu döngüde. Ama özgürleşme aşamasındasınız. Zaten geçtiğimiz döngüde bazı değerlendirmeler yapmış olduğunuz ve ileriye doğru gitme kararı almış olduğunuz yaşamınızda görülebiliyor.
E, o yüzden belli ki yıkılıp dökülen, işte size hizmet etmeyen bazı durumlardan artık e, özgürleştiğiniz bir ay Mart ayı. Şimdi burası bir davranış kalıbı olabilir, size hizmet etmeyen bir şeyler vardır burada. E, ilişki, kariyer, varoluş biçimi, davranış kalıbı, bir semt, bir ev, herkes için mahiyeti değişkenlik gösterebileceği gibi bir, bir, birden fazla alanı da kapsıyor olabilir. Aynı anda örneğin kariyerinizi değiştirmeye karar vermişsinizdir, e, taşınmaya karar vermişsinizdir. Her ne olursa olsun burası biraz zorlayıcıdır. Çünkü bireyin konfor alanını sarsar. E, yani burası kırılan bir kabuk, öyle düşünün. Ama özgürleşilecek buradan zaten önümüzdeki süreçte. Enerjiler çok güzel. Şimdi geçtiğimiz döngüde <clears throat> e, zaten bir şeyleri değerlendirmiş olduğunuz burada görülebiliyor. E, burası e, içgörü ve farkındalık kazandığınız an, sakin bir şekilde yaşadığınız bütün işte acı, hüsran, hezeyan, kalp kırıklığı, ihanet, hedefler, amaçlar uğruna yaşadığınız kayıplar, kırgınlıklar, bunları sakince değerlendirmişsiniz zaten. E, bu çok önemli bir tutum. Çünkü bu farkındalık kazanarak yaşamımızdaki kutsal savaşımız için güçlenerek ayağa kalkmadan önceki bir e, eylem tipi. Zaten bakın burası da e, dinlenme ve yenilenme, senkronizasyonlar var okumanızda. Burası da e, Ay Tanrıçası ve Azize kartı senkron oluşturuyor. Şuraya doğru kaydıralım bunu da. E, burası da hemen hemen aynı enerji. Çünkü merkeze yaklaştığımızda, sakin bir şekilde zihnimizi sakinleştirdiğimizde burada kendini yakan bir zihin yapısı yok. Sakin bir zihin yapısıyla değerlendirme var. E, akabinde zaten e, canlanarak ayağa kalkmış olduğunuz burada görülebiliyor. Burası yaratıcı projelerin açığa çıktığı, sosyalleştiğiniz renkli enerjiler var burada. E, esas siz, esas potansiyeliniz açığa çıkar burada. <clears throat> Bir çocuk gibi heyecanlı, hevesli, tutkulu. Ee, bir çocuk bir oyuncak istediğinde mesela nasıl davranır? Ee, o oyuncak ona gelene kadar onunla yatar, onunla kalkar, onun hayalini kurar. Mütemadiyen ondan bahseder, değil mi? Heyecanlıdır o oyuncakla ilgili ve o oyuncağı elde edene kadar genelde vazgeçmez. Yani e, burası öyle, burası cesur, burası atılımcı. Ee, zaten görsel yeterince açık ve kedi var orada. Kedi son derece özgür bir varoluş biliyorsunuz ama aynı zamanda spiritüel bir varoluştur kedi. Yani ruhani alanla e, bağlantıya geçebilme kabiliyeti de var burada. Zaten toprak elementinin e, olmazsa olmazı arkadaşlar. Hem dünyevi alanla hem ruhani alanla kontak halinde olduğunuzda Kendinizi çok güçlü bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Çünkü sadece dünyevi ya da sadece ruhani olamayız. İkisi toprak elementinde birleştiğinde toprak elementi inanılmaz güçlü bir köklenme potansiyeli sağlayan bir element. <clears throat> Yeri gelmişken bahsedelim dedim. Çünkü burada kedi, kedi ruhani spiritüellik deyince çağrışım yaptı. Ee, gelelim buraya. Zaten burada e, başarıya doğru tam gaz ileriye doğru gittiğiniz görülebiliyor. Gittikçe güçlenen bir enerji var burada baktığınızda. Burası e, bir noktada tanınma, fa- fark edilme, daha görünür olma, yani bir takım kendi topluluğunuzda bir e, reputasyon, yani tanınmışlık açığa çıkar burada bir noktada ilerlediğiniz ölçüde. E, ama bu hak edilmiş bir başarı ve mutluluktur. Bu pat diye kucağınıza düşmez. Bu konuda çaba sarf etmişsiniz. Belli ki bir şeylerle ilgili e, kararlılıkla çalışmışsınız. Alanınızda dengelemeniz gereken ikiliklerle ilgili e, öz denetim ve kararlılıkla çalışmış olsa gerek birey ki burada bu enerji açığa çıkmış. İşte olumsuz düşünce biçimini olumlu düşünce biçimine çevirmek örneğin. Denge, denge vardır burada. Normal görselinde çünkü bir siyah bir beyaz at vardır. İşte iç dünya, dış dünya, işte eril enerji, dişil enerji, denge dediğimizde bin bir türlü hali var. Eylemleriniz ve kararlarınız arasındaki denge, kalp ve zihin arasındaki denge. Bütün bunları dengelemekle ilgili çaba sarf etmişsiniz demek ki artık burada bir başarı, kalıcı başarı, mutluluk, tanınma durumuna doğru ilerliyorsunuz. Eylem gücünüz yüksek, bir sürü at var bu varoluşun ayağının altında, görüyor musunuz? Elleri, el, yani elleriyle bağlı, konuşamadım ama görsel, görsel inanılmaz güzel e, ve belirleyici bir at nasıldır? Özgürdür, güçlüdür ve bizi bir yerden bir yere taşıyan e, özverili, vefalı, dünya güzeli, çok özel bir varoluş değil mi? Hayvan arketipi olarak da tam olarak özgürlüğü, dirayeti ve ileriye doğru gidebilme kabiliyetini temsil eder. E, buraya baktığımızda burada bir tane daha e, belirgin bir şekilde ilerliyorsunuz. Bu görülebiliyor. Yani burada e, hedefe doğru odaklı ve par- parlak ve e, berrak bir zihinle ilerleyiş var. Yani e, burada karışık bir zihin ya da işte önünü tam olarak göremeyen, e, kafası karışık, atalet içerisinde bir enerji yok. Burası e, gayet odaklı ve hızlı hedefe ilerlediğinizi, özgürce yine e, ilerlediğinizi anlatan eylem tipi.
Ee, şimdi gelelim önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjilere. Şimdi eğer aranızda spiritüel alanda ya da yani e, sezgilerini kullanarak yenilikçi yöntemlerle şifacılık alanında vesaire çalışanlar varsa bu konuda gücünüz artıyor. Bir kere bunu söyleyeyim. Yani işte e, tarot okuyuculuğu, işte Theta Healing, numeroloji analiz, astroloji analistliği vesaire biliyorsunuz. Bu, burası artık çok geniş bir e, alan oldu. Gün geçtikçe de artıyor. Human Design analistleri var. Jane Adrian arındırma sistemiyle çalışan dostlarımız var, değil mi? Inner Speak arındırma, şifalandırma tekniğiyle çalışan dostlar var. Var da var artık. Şimdi bu böyle bir şey varsa bu kolektif bir açılım çünkü güçleniyorsunuz. Ama onun dışında bu görseli de güzelce sindirmenizi istiyorum. Ee, sezgileriniz kuvvetleniyor artık. Yani e, iç sesinizle rahatça bağlantıya geçebildiğiniz ve yüksek bilinçten size ulaştırılan, yüksek benliğiniz aracılığıyla size iletilen sezgisel bilişinize, e, bilişiniz aracılığıyla size iletilen bilgilere açılıyorsunuz ve bu çok değerli. E, çünkü burada birey, e, şey nasıl anlatayım size, belirsizlik yaşamadığı için huzurlu ve teslimiyette ilerler. E, korku, kaygı, vesvese gibi duygulardan uzaktır. Çünkü zaten iç sesi ona e, yolculuğuyla ilgili bilgileri fısıldıyordur. Bakın burada ayı, ayın nabzını tutuyor bu varoluş. Ay nedir? Alıcılık. E, duygularımız, bilinçaltımız ve sezgilerimizle ilgili gezegen değil mi? Burada da ay tanrıçası var. Yani bu anlamda güçlü bir senkronizasyon var. Burada işte kararlar almadan önce, eylemlerde bulunmadan önce gerekli bilginin size ulaştırılıyor olduğunu söyleyebiliriz. Bu da çok değerli bir şey. Çoğu insan bunu başaramıyor ve özellikle burası biraz sarsıcı olduğu için kaygı, korku, vesvese vesaire gibi mevzulara kapılabiliyorlar ama burada bu anlamda güçlü bir grup var. Zaten bir sonraki enerji kartı, enerji kartı diyorum. Bir sonraki kartınıza baktığımızda güneş var orada. Ee, yani artık sizin için bir şeylerin belirgin olduğu, sıcacık hissettiğiniz, kendinizle ilgili huzurlu, güvende hissettiğiniz, bireysel karizmanızın, ışığınızın çoğaldığı, e, ısıtan, parlatan, aydınlatan ve yaratıcı enerji güneş ve başarı kartı. Tarot'taki en büyük başarı, huzur, mutluluk e, kartlarından biri. Büyük arkana o da zaten. E, <clears throat> diğer yandan Artık ya yük alanınız, ay konuşamadı arkadaşınız, affedin. E, yor, sizde yorgunluk yaratan bir şeylerden artık özgürleşiyorsunuz. Yani sizi tedirgin eden, strese sokan, kaygılandıran ama bunlar yüktür. Yani bunlar duygusal yük olabilir, zihinsel yük olabilir ya da işte üzerinizde birilerinin oluşturduğu bir baskının yarattığı bir yük olabilir. Bazı sorumluluklar almışsınızdır, onun yarattığı bir yük olabilir ama bu bitiyor artık. Yani neden? Çünkü bakın buradaki iki kartı değerlendirdiğimizde zaten bu iki kart çok güçlü. Burası duyguların en doygun, en dengede olduğu hallerden biri, düşlerin gerçek olduğu. İnanılmaz güzel bir enerji bu da. E, duygusal tatmin, duygusal doygunluk, mutluluk, iç huzuru, denge, özgürlük. Ondan bir önceki bu. on en güçlü hali, bu dokuz. E buraya baktığımızda zaten bir şeylerin sizin için artık hızlanıyor olduğunu, eylem gücünüzün arttığı, burası sıcacıktır. Hızlı hızlı görüşmeler, haberleşmeler, bir araya gelişler, organizasyonlar, etkinlikler, eylemle dolu, sıcacık, e, aynı güneş kartının sıcaklığına sahip yaz gibidir burası. Yang enerjisi var burada. Hareketlilik başlıyor bu grubun sahibi dostlarımız için. O yüzden e, bu artık bir noktada sizi yormuştur vesaire ama artık özgürleştiğiniz noktaya gelmişsiniz. Yani orası artık son nokta. Belki halen bir iki savrulup sarsılıyorsunuzdur ama e, yeterince güçlü bir grup var burada. E, kaygıya kapılmadan e, basiretli bir şekilde yolunda ilerleyen bir grup var. E, seviyorum sizi canlar. Zen açılımınızda buluşmak üzere.